Selam. Evet, yine çok fazla hayvanla yaşayan ve hayatını hayvanlara adayan insanların yaşadığı zorluklar part 3. Hızlı hızlı konuşuyorum, 3 dakikam var çünkü. En büyük sorunlardan üçüncüsü. Şimdi ben atıyorum 10 tane kediye bakıyorum, 4 tane köpeğe bakıyorum vesaire. Ve hiçbir insan gelip de 1 kilo mama alıp Ececiğim sen 10 kişinin yüklenmesi gereken sorumluluğu bir kişi yükleniyorsun. O yüzden bu sana bizden bir destek demez. Ama eline böyle kediyi kapan gelir der ki Ece 10 tane kediye bakıyorsun, bu da 11. Bakarsın değil mi? Fark etmez senin için. O kadar sinirleniyorum ki buna, bu o kadar bencilce geliyor ki. Yani düşünsenize, yani 10 kişinin bir tane hayvan alsa bakacağı hayvana tek başıma bakıyorum. Hiçbir destek almıyorum. Fakat kedi bulduklarında 10 taneye bakıyor mu da 11. olur ne olacak diyorlar. Yani bu bana aslında, ben bir insana böyle bir şey yapmaya utanırım biliyor musunuz? Yani ben sen enayisin Ece. Sen salaksın, hassassın zaten. Hassassan zayıfsındır biliyorsun. O yüzden 11. al buna da bak. Ben bakamıyorum. Ben geri zekalıyım çünkü. Ben geri zekalıyım. Ben kendime zor bakıyorum Ececiğim. Buyur. Yani gerçekten çok sinirleniyorum. Bakın çok fazla hayvana bakan insanlara destek olun. Daha çok <laughs> daha çok hayvan götürüp onların yüküne yük katmayın Allah aşkına. Bu kadın 10 tane kediye bakıyor. 11.'yi götürsem ne olur bakıversin demeyin. Bu çok bencilce, bu çok bencilce, bu hakaret gibi bir şey. Arada bir kilo bir mama alın götürün o insanlara ama daha fazla sorumluluk yüklemeyin. Böyle insanların üstünden yük alınır. Daha çok yük verilmez yani. Bugünkü kısa sürdü ama bu konuda aslında daha uzun konuşacağım videolar olacak. Şimdilik hemen aklıma geldiği için bir seferde çekiyorum videoları, biliyorsunuz tipimden de belli olduğu üzere. Şimdilik bu kadar da bitiriyorum. Zaten 2.25 oldu. Görüşürüz. <laughs>